Dur, dur. <clears throat> Bebeği yıka. Ha. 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 Hayda. Yıka yıka.
Hı? Kolay gelsin.
Evet.
Vay.
Dur, dur. Dur. İşte bak havuz havuz yıka.
Keyfine bak yavrum, keyfine bak.
Evet, sen geldin diye çıkar diyor ona.
Evet.
Çek şu tabağı.
Kapatsana.
Ne yapıyorsun?
Tabağı çeker misin?
Yıka yıka yıka.
Bıtı bıtı yaparım benimle, bıtı bıtı yaparım. Bıtı bıtı yaparım benimle, bıtı bıtı yaparım. Hiç yanmadan gezdiririm, bıtı bıtı yaparım. Hadi sen de yap kız.
Tabağı.
Haydi.
Ben yanlış mı yaptım diye bakıyor etrafa. Hayda.
Nasıl kaldırdım peki? Ay. Aa. Bu kadar özgürlük fazla sana değil.
İyi geldi ama iyi getirdin.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Çocuk zevke geliyor ya, bırakın çocuk zevkini yaşasın, Allah Allah.
Bitirdin suyu. Roman. Aa, tamam dur öyle.
Aha. Devir baba devir.
<laughs>
Kalmadı kalmadı gayri.
Çocuğa zevkini yaşattırın, bırakın.
Ha, bakalım.
Ha.
Haydi. Olmaz annem.
<laughs> Çocuğun eteğinde kalıyor nasıl olsa su. <laughs> Vur kızım hadi.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Yeter. Yeter gayri. Al. Al bebeği yıkayacaksın bebeği.
Bak kuzu kuzu beye var. Bebeği yıkama. Kuzu kuzu beye su içti mi burada? Ne? Ne? Banyo yapacağım.
Ha. Oo, ne yaptın?
Suyu bitirdi. Sen önlüğünü yerim ben. Tamam.
Hayda.